Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari ile Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. İnvestco Holding'in halka arzı sonuçlandı biliyorsunuz. Herkes işlem gününü merak ediyordu. Ee, borsa karar tarihiyle alakalı bilgiler var burada. Ee, ekstra olarak baktığımızda payları işlem görecek ünvan İnvestco Holding Anonim Şirketi. Nominal tutar hatırlarsınız otuz yedi milyon beş yüz bin lottu. Baz fiyatı yirmi dört T L idi zaten. Ee, burada maksimum emir değeri dört milyon T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Pazarı Yıldız Pazar olacak. Mart'ın birinde işlem görmeye başlayacak. Yani salı günü ilk işlem günü olacak. E, pazartesi akşam, e, saatlerinden itibaren emir verebilirsiniz. Bakalım herkesin merak ettiği bir süreç olacak. Büyük bir tahtaydı. Bakalım tavan açacak mı? E, umarım her şey yatırımcılarımız için iyi olur. İnvestco Holding Anonim Şirketi'nin otuz yedi milyon beş yüz bin T L nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden yüz seksen yedi milyon beş yüz bin T L nominal değerli payları kotasyon yönergesinin sekizinci maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da yirmi dört T L baz fiyat, Invest E kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işleme başlayacak. İlgili sırada maksimum emir değeri dört milyon T L olarak belirlenmiştir. Umarım tüm yatırımcıları için bol bol kazançlı bir süreç geçer. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.